Merhaba, ben Şule Yücebıyık. yirmi beş yılı aşkın süredir iletişimciyim. Dünyanın ve ülkemizin önde gelen kurum ve markalarına iletişim danışmanlığı yaptım ve sayısız itibar krizini yönettim. İtalyan filozof Gramsci'nin tanımı içinde bulunduğumuz çağa çok uygun. Eski öldü, yeni henüz doğmadı. Şimdi canavarların zamanı diyor Gramsci. Kurumlar için kaosun ve belirsizliğin hakim olduğu bu değişim döneminde canavarların en başında hiç kuşkusuz itibar ve iletişim krizleri geliyor. Gün geçmiyor ki bir kurum, marka ya da toplum içinde saygın bir lider kriz yaşamasın. Sosyal medyadaki kitlesel linç ve iptal kültürü adeta hayatımızın bir parçası oldu. Yıllar boyu emek verilen, maddi ve manevi yatırımlar yapılan kurumsal itibar, marka güvenilirliği bir iki saat içinde ağır yara alabiliyor. Topluma büyük katkılarda bulunan iş insanları göz açıp kapatana kadar birer nefret öznesi haline gelebiliyorlar. Daha önce ismini bile duymadığınız az takipçili bir Twitter hesabından yayılan ya da WhatsApp gruplarında paylaşılan bir haber doğruluğu teyit bile edilmeksizin finansal itibarınızı tehdit edebiliyor. Bazen bir çalışanın sosyal medya hesabında paylaştığı bir fotoğraf, bazen üst düzey bir yöneticinin attığı bir tweet, T V röportajı sırasında ağzından kaçırdığı bir söz ya da özensiz yazılmış bir kurum içi yazışmanın dışarıya sızması kurumunuzu ağır hasar veren bir itibar kriziyle yüz yüze bırakabiliyor. Sponsor olduğunuz bir yarışmada ödül alan kişi, markanızı hedef kitleye ulaştırmak için anlaşma yaptığınız bir ünlü ya da sosyal medya fenomeninin olumsuz davranışları kolaylıkla kurumunuza mal edilebiliyor. Peki bu krizlerden nasıl kurtulacağız? Onları nasıl yöneteceğiz? Krizlerden kurtulamayız. Önce güvenin kırılganlığını kabul etmek zorundayız. İklim değişiminden toplumsal cinsiyet meselelerine, göçten işsizliğe ve derin yoksulluğa kadar devasa sorunların yaşandığı dünyada, teknolojiyle birlikte çalışma ve yaşam biçimlerimizin radikal bir şekilde değiştiği bir dünyada, farklı görüşlerin kutuplaştığı, toplumun kurumlardan beklentilerinin arttığı bir dünyada krizlerle beraber yaşamaya mecburuz. Hepimizin malumu insanlığın büyük bir güven krizi içinde olduğu. Toplum hükümetlerden ve medyadan çoktan umudunu kesmiş durumda. Yapılan güven araştırmalarında insanların artık iş dünyasına, iyi yönetilen kurum ve markalara, evrensel değerlerin savunucusu olan iş insanlarına hükümetlerden, siyasi otoriteden ve medyadan daha çok güvendiği ortaya çıkıyor. Endişe çağında yaşıyor ve yaşatılıyoruz. Krizler kaçınılmaz. Kriz geçirmez şirket olmanın birinci kuralı da bu gerçeği kabul etmek.
İkinci kuralı ise kurumlarımızda kriz bilincini yaygınlaştırmak. İtibar krizlerini en az doğal afetler, ekonomik ve sosyal riskler kadar önemsemek. Güveni kurumun en önemli varlığı olarak görmek, çalışan herkesin güvenden sorumlu olmasını sağlamak. Üçüncü kural ise bakış açımızı değiştirmek. Krizi eskiden olduğu gibi kurumun varlığını, itibarını sarsan bir yol kazası olarak görmek yerine toplumla ve çalışanlarımızla yeniden bağ kurma fırsatı, yenilenmek için bir fırsat ve eşsiz bir öğrenme deneyimi olarak görmeye başlayabiliriz. Araştırmalar büyük itibar krizleri geçiren ve bunu iyi yöneten kurumların marka değerlerini arttırdıklarını, toplumun ve kamuoyunun gözünde eskisinden daha güvenilir hale geldiklerini kanıtlıyor. Bu konuşmada endişe çağında kurumsal itibarımızı, en değerli varlığımız olan güveni nasıl yöneteceğimizi tartışacağız. Köşe başında bekleyen itibar ve iletişim krizlerinden nasıl büyüyerek çıkacağımızı konuşacağız.